Havaların soğumasıyla birlikte grip salgınının yayılmasını önlemede büyük rolü olan grip aşısı Edirne'deki eczanelere gelmeye başladı. Kentte grip aşısına talep de var.
Bir yanda Covid-19 salgını ile mücadele, bir yanda ise havaların soğuması sebebiyle grip aşısına olan ilgi arttı.
Ağrıyor. Ara sıra mesela dışarıda bir şey yiyorsun, o şey yapıyor.
Sonbahar mevsimiyle birlikte uzmanların özellikle risk gruplarına vurdurmasını önerdiği grip aşısı için eczaneler hazırlıklarını tamamladı. Grip mevsiminin gelmesiyle birlikte Edirne'deki eczanelerde de grip aşısının satışı başladı.
Covid pandemisi nedeniyle gripten de özellikle korunmak isteyen vatandaşlar var. Tabii burada bilhassa kronik rahatsızlıkları olanların, kalp, diyabet gibi sorunları olanların özellikle vurdurmalarında fayda var.
Covid-19 salgınının oluşturduğu korku ve endişeyle kendisini kış aylarında grip ve zatürreden korumak isteyen vatandaşlar eczanelerin yolunu tutmaya başladı. Geri ödeme kapsamında olan grip aşısı 117,17 liradan, diğeri ise 85,12 liradan satışa sunuluyor.